Türkiye'de kuraklık, ekonomik kriz vesaire durumlar yok. Halbuki resmi kayıtlara göre Türk milleti iki bin on sekiz yılından beri varlıklarını kaybetmiş durumda. Şiddetli bir ekonomik kriz sarmalı içerisinde. Devamlı olarak kaybediyor. Müslümanlıkta doğru olanı yapmış Fas kralı. Halkına doğruyu söylemiş. Bizim ülke vur patlasın, çal oynasın. Bizimkiler ise yurt dışına kurban ticareti yapmakta. Diyanet, hükümet, meclisi muhteremler halktan çok çok uzakta. Vaziyetler pürmelal, fakat Fas kralı kadar düşünememişler. Fas kralı altıncı Muhammed, iklim değişikliğinden kaynaklanan kuraklık ve ekonomik nedenlerle bu yıl ülkede kurban kesilmemesi çağrısında bulunarak bu ibadeti Fas halkı adına kendisinin yerine getireceğini duyurdu. Kral altıncı Muhammed'in bu yıl kurban kesilmemesi konusuna ilişkin halka yönelik mesajı Fas Din İşleri ve Vakıflar Bakanı Ahmet Et-Tevfik tarafından devlet televizyonunda okundu. Kral altıncı Muhammed'in mesajında ülkede iklimsel ve ekonomik zorluklar yaşandığı, bu durumun hayvan varlığında önemli düşüşlere yol açtığı belirtildi. Mesajda, bu bağlamda kurban kesmenin imkan dahilinde yerine getirilmesi gereken kuvvetli bir sünnet olduğu dile getirilerek, mevcut zorluklar altında bu ibadetin yerine getirilmesinin özellikle dar gelirli halk kesimleri için büyük bir külfet oluşturabileceğine işaret edildi, demiş ve halkını uyarmış. Olur mu? Ticaret muhakkak devam etmeli.